Çoğu öğrenci bir şey yaparken bir şey yıkıyor. Denemeden çıkıyor, hocam diyor Türkçe çok kötüydü bir önceki denemeye göre, matematik çok iyiydi diyor. Bir şeyi yaparken bir şeyi yıkmamak çok önemli. Bir şeyde iyiysek, matematiğimiz 30 netin altına düşmüyorsa ve biz bir matematik stiliyle çalışıyorsak onu bozma. Tamam, devam et oradan. Türkçen iyi değilse ona yönelik ekstra çalışma yap. Bunu programına yansıt. Bunu haftalık olarak kendin değiştir. Problem yap, geometri yap, mat 1 yap, mat 2 yap, sorularını artır, çözemediğin sorularını öğretmenlerinle çöz. Bir şeyin daha iyisi varken iyisini talep etmek bana çok doğru gelmiyor. Daha iyisini yapabilmek, oturup o hocayla o soruyu çözebilmektir. Bu gibi hamleler yaptıktan sonra bugün olmazsa yarın ama bir şekilde o başarı geliyor. Türkiye birincilerine bakıyoruz, çıkıyorlar televizyona. Nasıl çalıştın diyorlar. Sadece diyor oturdum ve çalıştım. Anne geri planında ise şu var. Kendini çok iyi biliyor. Neyi yapıp neyi yapamayacağını biliyor. Kendini tanımış. Türkçem iyi diyor, matematiğim kötü ya da fen bilgisinde eksiklerim var diyor. Aslında kendi analizini kendisi içsel olarak yapmış ve bunu yaptıktan sonra da bunu gerçeğe, sahaya yansıtmış. Ona göre çalışmış, disipliner bir biçimde gitmiş ve süreci yönetmiş. Sadece bir senelik bir çalışmayla değil. Aslına bakarsanız ortaokuldan da başlıyor bu süreç. Disiplinli çalışma, sürekliliği sağlama, bol kitap okuma, kendine vakit ayırma, her zaman ders değil biliyorsunuz. Bu gibi işleri yaptıktan sonra bir öğrencinin başarısız olma gibi bir durumun olduğunu pek varsaymıyorum.